Dinler ve alt astral varlıklar ve neden bazılarının işlerine yaradığı. Merhaba. Umarım hepiniz iyisinizdir. Benimle tekrar burada olduğunuz için teşekkür ederim. Benim adım Mari Swaruu. Grubum ve ben her zaman dinlerin nasıl bir nüfus kontrol aracı olarak, halkın ruhani inanç sistemlerini kontrol etmek, onları bir kutu içinde ve tamamen iktidarların kontrolü altında tutmak için bir araç olarak yaratıldığını açıkladık. Dini inanç sistemleri, nüfusu mümkün olduğunca verimli bir şekilde sömürebilmek ve aynı zamanda iktidardakiler için bir tehdit oluşturmamaları için onları mümkün olduğunca itaat altında tutabilmek amacıyla, halkın maneviyatını iktidardaki kontrolcülerin istediklerine mükemmel bir şekilde uyum sağlamaya yönlendirmek ve hatta zorlamak için özenle hazırlanmıştır. Dinin aynı zamanda insanlar için bir tür hız sınırı ve pranga olduğu söylenir, böylece gerçek maneviyatlarını ve kaynakla bağlantılarını bulamazlar. Tüm dinler, resmi dini hikayenin geri kalanını doğrulamak için zarif bir şekilde deforme edilen veya çarpıtılan gerçeklere dayanmaktadır. Örneğin, büyük bir tufanın gerçekleştiğine dair pek çok sağlam kanıt vardır. Ancak bunun nedenleri iktidardaki oligarkların yararına olacak şekilde çarpıtılmıştır. Bunun bir başka örneği de melekler ve şeytanlardır. Burada bir melek yüksek yoğunluklu bir ışık varlığıyla, bir şeytan da süper narsist bir alt astral varlıkla ilişkilendirilebilir. Tüm kanıtlanabilir dini şeylerin arkasındaki anlam, köken ve nedenler, her kültürün ve her dinin yaratıldığı sırada iktidarda olan her imparator, kral ya da kraliçenin nüfus kontrolü gerekliliklerine ve gereksinimlerine uyarlanmış uydurma bir hikayeye uyacak şekilde çarpıtılmış olan şeylerdir ve hepsi de kraliyetin ve gizli topluluklar gibi diğer güçlerin hizmetindeki ücretli bilginler tarafından yazılmıştır. Ve hatta bu dini hikayeler, kontrol etmek istedikleri nüfusun hakim zihniyetine uyması için zamanın her anının gerekliliklerine göre uyarlanır. Örneğin, Yeni Çağ Hareketi'nin çoğu temelde aynı eski dini hikayedir. Ancak bir bükülmeyle, uçan daireler ve sözde fedakarca insanlığı her türlü kötülükten kurtaracak süper idealize edilmiş, fiziksel olarak mükemmel insanlar.
Ancak dinin ardındaki hikayenin çoğu uydurma bir peri masalından başka bir şey olmasa da, yine de önemli sayıda gerçek olguya dayanmaktadır ve bu gerçek nedenler ve doğada, bu bilgiyi kendi yararlarına kullanmalarını önlemek için daha büyük nüfustan gizlenmektedir. Belki de kontrolcülerin onlara dayattığı yanıltıcı dünyadan kaçmaya yaklaştıkça. Sert bir gerçeklik gibi. Ancak sonuçta dinlerdeki pek çok şey ve olay doğrulanabilir gerçeklere dayanmakla birlikte, büyük olasılıkla gerçeğe daha yakın olan başka bir yol ya da yollarla da açıklanabilir. Tüm bunları incelediğimizde, dini destanlardaki her türden pek çok şeyin, pek çok insan bunların gerçek olduğunu güçlü bir şekilde düşündüğü için oldukça gerçek bir şey haline geldiğini ya da gelebileceğini ve bunun da onu egregorik olarak gerçek bir şey haline getirdiğini görüyoruz. Yani bir egregor veya bir tulpa gibi gerçekliğe dönüşmüş. Bununla, şu ya da bu dini avatarın ya da hikayedeki her karakterin gerçek hale geldiğini ya da geldiğini söylemiyorum. Ancak en ateşli takipçilerinin zihninde tartışmasız bir şekilde çok gerçekler. Büyük olasılıkla pek çok dini avatar ya da karakter gerçekte var olmuş olabilir. Ancak hayat hikayeleri, kapasiteleri ya da nitelikleri dini hikayenin onları kullanma avantajı için büyük ölçüde deforme edilmiş olabilir, tıpkı bir kişinin gerçekte olduğu gibi değil, o kişiyle ilişkilendirilen fikir nedeniyle idealize edilmesi gibi. Temel dini öğretilerin çok büyük bir kısmı daha önce var olan diğer inanç sistemlerinin bilgisine dayanmaktadır. Dolayısıyla her ne kadar temel öğretilerin birçoğunun izi geçmişe kadar sürülebilse de, örneğin yeni ayitin büyük bir kısmı Marcus Aurelius Stoacılığına ve Budist öğretilerine dayanmaktadır. Ancak yine de kökenleri takip edilemeyen ve zamanın ortasında kaybolan çok büyük bir dini hikaye ve temel ilke yığını vardır. Tüm güçlü inanç sistemleri dünya üzerindeki matrikin temel oluşumu ve nasıl yaratıldığıdır. Bunlar neyin mümkün olup neyin olmadığının temel kuralları olduğu kadar, şeylerin neden var olduğunun ve oldukları gibi olduklarının açıklaması ya da nedenidir. Enkarne olan ruhlar ve onların algıları, farkındalıkları ve fikirleri arasındaki tüm anlaşmalar, kolektif bilinç dışı aracılığıyla Matrix'i yaratanlardır. Başka bir deyişle, insanlar ve onların fikirleri, bağlılıkları ve farkındalık düzeyleri Matrix'in kendisidir. İnsanlar bir Matrix içinde ya da sadece bir illüzyon olarak yaşamazlar. Her şey onların kolektif ve bireysel olarak kim olduklarının bir yansımasıdır. Ancak yarattıkları Matrix'teki bu fikirler, bağlılıklar ve kavramlar ölümle sona ermez, çünkü kim olduklarını öbür dünyaya taşırlar, ayrıca bağlılıkları ve fikirleri nedeniyle orada sıkışıp kalırlarsa alt astralde başka bir astral matrix yaratırlar.
Ayrıca alt astral ve içinde yaşayan her yaratık ve varlık maddi dünyaya o kadar yakındır ki, yaşayanların dünyasıyla iç içe geçmiş veya karışmış olan sözde alt astral alemi tezahür ettirirler. Maddi dünyayı şekillendiren ve tezahür ettiren fikirlerin birçoğu ya da neredeyse tamamı aynı zamanda yaşayanların dünyasına en yakın olan astral planları, özellikle de çoğu ruhun takılıp kaldığı alt astrali de şekillendirmektedir. Çünkü buradaki varlıkların çoğu bir zamanlar maddi dünyada biyolojik bir bedene enkarne olmuştur. Bu nedenle, inanç sistemlerini şu anda ikamet ettikleri alt astrale taşırlar veya beraberlerinde götürürler. Bu da maddi dünyayı yöneten fikirlerin çoğunun alt astrali de yönettiği anlamına gelir. Alt astral, maddi dünyanın karanlık ve kötü bir kopyası olarak tanımlanabilir. Bu dünyada sayısız yaratık, varlık ve oluşum yaşar, bunlardan yalnızca bazıları bir zamanlar biyolojik bir bedende yaşamışken, diğerleri bu alemlere özgüdür. Aralarında net bir sınır olmadığı için bazılarının her alemde bir ayağı vardır. Bu sınır bulanıktır ve goblinler, elfler ve periler gibi sözde elemental yaratıkların birçoğunun yanı sıra kriptozoolojik hayvanların ve diğer yaratıkların uzun bir listesi de bu durumdadır. Yaşayanlar dünyasının en güçlü inanç sistemleri, aynı zamanda geçerli oldukları ve çok daha hızlı tezahür ettikleri alt astral dünyaya tercüme edilir. Çünkü alt astral daha hafif ve daha az yoğun bir varoluşsal alemdir. Bu nedenle şeyleri tezahür ettirmek daha hızlıdır. Ve alt astralin yaşayanların dünyasında olduğu gibi aynı doğrusal zaman algısıyla işlemediğini söylemek önemlidir. Çünkü orada zaman maddi dünyanın aksine daha az doğrusaldır veya yalnızca bir veya başka bir belirli olayı gözlemlerken geçerlidir. Birçoğu kendi sınırlayıcı inanç sistemleri ve hayattayken yaptıkları yanlışların cezalandırılmasından duydukları korku nedeniyle orada sıkışıp kalmış olan pek çok beden değiştirmiş kayıp ruh, dini dogmalara sıkı sıkıya bağlıdır. İblis olarak sınıflandırılan narsisistik varlıkların birçoğunun durumu da çoğunlukla böyledir. Birçok yaratık ve varlık maddi dünya açısından çok eskidir ve bu da birçoğunun hala eski inanç sistemlerini hatırlayabileceği ve bunlara bağlı olabileceği anlamına gelir ki bunların en güçlüleri dini olanlardır. Şeytan çıkarma ayinlerinde olduğu gibi dini prosedürlerin ve büyülerin birçok iblis ve diğer olumsuz varlıklar üzerinde işe yaramasına rağmen hepsi üzerinde işe yaramamasının nedeni budur. Yaşayanlar tarafında dini inançlar olduğu gibi, astral tarafta da vardır ve oradaki daha hafif, daha az maddi varoluşsal yoğunluk nedeniyle çok daha güçlüdürler. Bu da büyülerin ve dini emirlerin bu alt astral varlıkları maddi dünyadakinden çok daha güçlü bir şekilde etkilemesine neden olur. Öyle ki bu varlıklar zarar görebilir veya bir yerden ya da varlık istilası sorunu olan bir kişiden, örneğin bir ele geçirmeden kovulabilir.
Dolayısıyla dinler eski kavramlar ve bağımsız olarak doğrulanabilir gerçeklerin bir sürü yalanla karıştırılıp birbirine yapıştırılmasıyla yapay olarak yaratıldıkları için çoğunlukla yanlış olsalar da, onlara kuvvetle inananlar için oldukça gerçek hale gelirler. Ve bu durum özellikle bu dinlere ve onların kavramlarına abone olan alt astraldeki ruhlar ve varlıklar için geçerlidir. Yaşayanlar tarafında var olan matrikin aynısı astral tarafta da benzer bir versiyonda mevcuttur ve onu tanımlayan her şeyin yanı sıra, orada kim ya da ne varsa ona çok daha hızlı tezahür eder. Güçlü bir şekilde narsist ve özellikle zalim bir kişi öldüğünde, diğer tarafta bir iblis olma ihtimali vardır. Onlara güçlü bir şeytan çıkarma büyüsü ve emri uygulandığında, İnanç sistemleri daha hafif varoluşsal alemin çok daha hızlı tezahür hızıyla birleşerek onları etkileyecek ve muhtemelen onları kovacaktır. Birçok güçlü büyü, gerçekliğin nasıl işlediğini tanımlayan daha da eski temelli ilkeleri çağırır, orada hızla tezahür eden kolektif bilinç dışı tepkileri tetikler, ayrıca onlarla ilişkili olan olumsuz varlığı veya varlıkları kovar veya etkisiz hale getirir. Bugünlerde gördüğüm bir sorun, genel olarak, her türden şeytani varlığın yükselişte olması ve bunu daha önce bir düzenleyici olarak hareket eden dini inanç sistemlerinin zayıflamasına bağlıyorum. Sanki yeni yaratılan agnostik şeytanlar yükselişteymiş gibi eski büyülerin ve şeytan çıkarma prosedürlerinin onlar üzerinde zayıf etkilere sahip olmasına veya hiç işe yaramamasına neden oluyor, çünkü yeni şeytan onlara inanmıyor. Bir başka faktör daha vardır ki, hepsi olmasa bile, bu alt astral kötü varlıkların çoğunun böyle bir ruhu yoktur, dolayısıyla yaşayanlar dünyasının kolektif bilinç dışının bir programı veya egregor tezahürü haline gelirler. Bununla, matrikin kendisi ve nihayetinde bu matrikin tüm kurallarını koyan kişi tarafından içlerinde programlanmış olana tepki verirler ve bunlar kaynakla gerçek bir bağlantısı olan ruhlardır. Sanki büyülere sırf o şekilde programlandıkları için tepki veriyorlarmış gibi, çünkü her şeyi tezahür ettiren insanlar onlara şu veya bu büyüye maruz kaldıklarında verecekleri tüm tepkiler de dahil olmak üzere özelliklerini vermişlerdir. Kısacası, dinler şu ya da bu daha geniş bakış açısından büyük ölçüde yanlış ve diğer durumlarda tamamen yanlış olsalar da, varlık istilalarına ve şeytani sahiplenmelere karşı hala oldukça etkilidirler ve çoğu durumda onlardan kurtulmanın tek seçeneği ya da yolu olabilirler. Her şey her iki tarafın ve her bireyin neye inandığına ve bunu karmaşık bir enerjik dans içinde ne kadar güçlü bir şekilde yaptığına bağlıdır. Umarım alt astralden gelen şeyler ve varlıklarla başa çıkma sorununun bu kısmına biraz ışık tutabilmişimdir. Olup bitenlerin tüm açıklamasının bu olduğunu iddia etmiyorum. Ancak benim bakış açımdan gördüğüm bu ve alt astralden gelen hain etkiyle başa çıkmaya yardımcı olacağını umarak paylaşıyorum. Daha önce de açıkladığım gibi, maddi dünya pek çok alt astral müdahale altındadır.
Hatta bazen bu karanlık alemde yaşayan kötü varlıklar tarafından yönetilir ki bu da insan algısının hemen altındadır. İnsanlar alt astral etkiyi her gün hissetmelerine rağmen, bunun orada olduğunu her zaman fark etmeyebilirler. Her şeyi açıklama eğilimindedirler, garip şeylerin sadece şans eseri olduğunu düşünürler ya da kulağa hoş gelse de tüm gerçekleri göz önünde bulundurmadıkları için yanlış sonuçlara vardıkları sıradan açıklamalar ve mantık kullanırlar. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve daha fazlası için abone olduğunuz için teşekkür eder, bir dahaki sefere burada görüşmeyi dilerim. Kendinize iyi bakın ve pozitif kalın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.